Holdings, internet, e-ticaret, web sitesi, web tasarımı konularında hazır paket sunarak gençlere yeni iş imkanı sunuyor.
Network Marketing tavsiye yöntemiyle kurulan Pazarlama adlı şirket modeli ilk olarak 1934 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde kuruldu. 21. yüzyılın ticaret sistemi olarak görülen Network Marketing, gün geçtikçe büyüyen ve dikkatleri üzerine çeken sektörlerden.
Mega Grup Bilişim 2011 yılında Türkiye'de kuruldu ve 2011 yılından bu yana Türkiye'de ve Avrupa'nın 28 ülkesinde aktif olarak faaliyet yürüten bir firmayız. Türkiye'de bununla birlikte Türkiye'de on binlerce çözüm ortağımız bulunmakta.
Kişinin tamamen kendi emeğiyle doğru orantılı gelir sağlayan bu ticaret sistemi tüm katılımcılarına eşit fırsat sunması, başlamak için bilgi ve deneyim gerektirmemesi ve çalışma saatlerinin kişinin kendisi tarafından belirlenmesi özellikleriyle ön plana çıkıyor. Klasik tarz ticaret sisteminde üretilen bir ürün müşteriye ulaşana kadar depo, nakliye, distribütör, bayi gibi birçok aracıdan geçer. Network Marketing ticaret sisteminde ise sadece tek tip aracı vardır. Bu da şirketin kendi katılımcıları yani distribütörleridir.
Network Marketing şirketleri ülkemizi büyük bir pazar olarak gördüler. Dövizlerimizi yurt dışına çıkardılar. Mega Holdings ise bugüne kadar hiç olmayanı, çağımızın en büyük gereksinimi, iletişim aracı olan internet, web sitesi, e-ticaret ve web tasarım eğitimini hazır bir paket halinde piyasaya sunarak alıcıyı sadece bir tüketici olmaktan kurtardı. Geliştirdiği benzersiz Easy Builder paketiyle alıcısını sıradan bir tüketici olmanın ötesinde piyasaya arz ettiği ürünle dünya pazarına açılabilen eğitimli kadrolar oluşturma yolunu seçti. Her insan ve her kuruluş kendine ait bir web sitesi olsun istiyor. Dünya pazarında en çok kullanıcısı olan kişisel tanıtım ve anlık paylaşım siteleri bunun ispatıdır. Web sitesi sahibi olmanın önündeki en büyük engel ne domain, ne hosting, ne server'dır. Ne de onun servis sağlayıcılığıdır. Web sitesi sahibi olmanın önündeki en büyük engel, aşılması zor sorun ise insanların web tasarımını bilmiyor olmaları ve ücret karşılığında kurdurdukları bu web sitelerini güncel tutmak için sürekli bir tasarımcıya bağımlı kalmaları ve bunun için büyük paralar ödemek zorunda kalmaları. Web sitesi tasarlama ve siteyi güncel tutabilme sorununa kökten çözüm üretmeyi başardığı için Mega Holdings Easy Builder Türkiye paketi, Türkiye temsilciliği, Mega Grup Bilişim üzerinden 3 yıllık kısa bir geçmiş.
rağmen on binlerce kullanıcıya ulaşmayı başarmıştır.
Network marketing tavsiye mantığına dayalı bir sistem. Kişi satın aldığı üründen memnun kaldığı takdirde bunu çevresine tavsiye etme üzerine kurulu bir sistem. Mega Holdings Türkiye'de 2011 yılında bir doktor, bir öğretmen ve bir de esnafın ortaklığıyla kurduğu Türkiye temsilciliği Mega Grup Bilişim Şirketi ile çalışmalarına başladı.
Baktığınız zaman bugün aslında bütün insanlar web dünyasında yer almak istiyor. Bunun en büyük ispatı ise sosyal paylaşım ve kişisel siteleridir. Fakat insanların burada önündeki en büyük engel şu. Kendi web sitelerini tasarlamak istediklerinde hem çok ciddi anlamda para ödemek zorunda kalıyorlar hem de bununla birlikte tasarımcıya ciddi anlamda bir ücret ödeyip bir tasarımcıya bağımlı kalıyorlar. Biz Mega Holdings olarak insanların kendi web sitelerini kendileri diledikleri gibi özgürce tasarlayabilecekleri bir paket hazırladık onlara.
Mega Holdings bugüne kadar hiç olmayan bir sistemle çağımızın en büyük gereksinimi, iletişim aracı olan internet, web sitesi, e-ticaret, web tasarım eğitimini hazır paket halinde piyasaya sunarak gençlere yeni bir iş olanağı sunuyor.
Biz sadece insanlara tüketici olabilecekleri bir ürün vermiyoruz. Biz insanların üretebileceği bir ürün veriyoruz. Ürünün kendisinden para kazanabilecekleri bir imkan sunuyoruz. Varsayalım ki siz bir cep telefonu aldınız ya da herhangi bir kozmetik ürünü aldınız ya da herhangi bir şey aldınız. Bu ürünü sadece siz kendiniz kullanırsınız ve bu üründen sadece siz yararlanırsınız. Fakat bizim insanlara sunduğumuz, bizim müşterilerimize sunduğumuz paketimizde insanlar bu ürünün kendisinden bizzat para kazanabiliyorlar.
Uluslararası alanda çalışan Mega Holdings'in Türkiye temsilciliğini üstlenen Mega Grup Bilişim, çağın iletişim aracı olan interneti kullanarak bireyin sahip olduğu potansiyelini keşfedip ekonomik özgürlüğüne kavuşmasına ve hayat standardını arttırmasına fırsat sunarak Türkiye genelinde büyümesini hızla sürdürüyor.
Aslında baktığınız zaman gençler iletişim ve teknolojiyle çok daha çabuk entegre oldular. Bizim de ürünümüz teknoloji ürünü ve bu yüzden gençler daha çabuk alışabildiler bu ürüne. Gerçi kitlemizde olgun insanlar da bulunmakta fakat sizin de belirttiğiniz gibi hakikaten genç kitle çok. Biraz da gençler artık kendi işlerini kurmak istiyorlar. Günümüzün gençliği biraz daha girişimci, kendi ayakları üzerinde durmak isteyen ve kendi işini kurmak isteyen bir gençliğe sahibiz. Bizim de oluşturduğumuz aslında insanlarda oluşturduğumuz düşünce şu. Baba parasıyla okuyan bir üniversiteli değil. Bununla birlikte kendi parasını kazanabilen, kendi ayakları üzerinde durabilen, daha bilinçli, daha eğitimli, daha kalifiye bir insan yetiştirmek. İşte bu yüzden biz öğrencilere ciddi anlamda yatırım yapıyoruz.
Mega Grup Bilişim, dünyada ve ülkemizde yaşanan hızlı değişim ve gelişmeler doğrultusunda hızla gelişen 21. yüzyıl modern ticaretine öncülük eden ve ticarette farklılık yaratma misyonuyla gençlerimize fırsat eşitliği ilkesine uygun bir yöntemle yeni iş olanakları sunuyor.
Firma, dünya genelindeki müşterilerine sunmuş olduğu ürünleri ve hizmeti Türkiye'deki müşterilerine en iyi şekilde ulaştırıp, müşterilerinin bu iş fırsatından maksimum kazanç elde etmelerine olanak sağlamaya çalışıyor.
Bizim 2020 vizyonumuz var. 2020 vizyonumuzda her öğrencinin bir web sitesi olacağı hedefini taşıyoruz. Ve biz diyoruz ki her öğrenci kendi web sitesine sahip olmalı. Çağımızın iletişim aracı internet. Öğrenciler okudukları alanda edindikleri bilgilerini, becerilerini, deneyimlerini oluşturdukları web siteleri üzerinden bütün dünyayla paylaşacaklar. Ve bu da her öğrencinin kendi web sitesine sahip olmasını sağlayacak. Bununla birlikte oluşturduğu bu site üzerinden para kazanabilecek. Ve bununla birlikte biz diyoruz ki bütün esnafların birer web sitesi olacak. Baktığımızda Türkiye'de 1 milyonun üzerinde şirket bulunmakta ve 2,5 milyonun üzerinde de irili ufaklı esnaf bulunmakta. Biz diyoruz ki bütün esnafların ve bütün şirketlerin birer web sitesi olacak. Bu web sitelerini biz kendimiz bu hizmeti onlara vereceğiz. Bu siteleri bizden alacaklar.
Günümüzde bilgi ve teknoloji alanlarında çok hızlı gelişmeler yaşanmakta. Bu gelişmelere paralel olarak bütün dünyada çok yönlü bir değişim sergilenmekte.
Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bütün esnafların ve şirketlerin birer web tasarımcı bağımlılığından onları kurtarıp global ekonomide yer almalarını ve kendi yerel şehirlerde ya da mahallelerde ürün satmaktan öteye bütün dünyaya ve bütün Türkiye'ye ürün satan birer firma olmalarını hedefliyoruz. Bununla birlikte dediğim gibi hem öğrencilerin hem esnafların ve hem de vatandaşlarımızın kendi web sitelerini yapmalarının önündeki en büyük engel şu: bu web siteyi nasıl tasarlayacaklarını bilmiyorlar. Ve aslında biz tam olarak bu sorunu çözdük. İnsanların kendi web sitelerini bağımsız bir şekilde tasarlayabilmelerini sağladık. Bu da onları birer web tasarımcı bağımlılığından kurtarıp diledikleri, hayal ettikleri gibi bir siteyi oluşturabilmelerini sağladık.
Teknolojik gelişmeler insanların ilgi alanlarında ve beklentilerinde değişimler yaşanmasını sağlamış ve bu değişim ticarette de boy göstermiştir.
Bizim temel olarak hedefimiz şu: bütün internet kullanıcılarının hepsinin birer web site sahibi olmasını sağlamak. Ve sadece Türkiye'de değil, Türkiye'de baktığınız zaman 40 milyon üzerinde internet kullanıcısı var ve biz şunu düşünüyoruz, biz şuna inanıyoruz. İnterneti kullanan her insan aslında bir web sitesine ihtiyaç duyuyor. Ve biz bu insanların hepsini birer web sitesi sahibi yapmak istiyoruz.
Web sitesi sayesinde yeni iş imkanı oluşturularak kendi web sitesini yeni bir iş imkanı için kullanmak isteyen gençlere gerekli platform sunuluyor.
Ve biz şu an Avrupa'nın 28 ülkesinde 1,5 yılı aşkın aktif olarak faaliyet yürütüyoruz. Ve orada da binlerce müşteriye ulaştık. Ve Avrupa'da da durmayacağız. Avrupa'dan Amerika'ya gideceğiz. Ve bizim sloganımız şu: güneş doğudan doğar.